Bölgede Gazze'den Suriye'ye, Türkiye'ye, İran'a ve bölgedeki diğer ülkelere yönelik bir savunma gücü zayıflatma politikası mevcut Amerika ve İsrail tarafından. Biz de bu hafta bölgedeki yaşanan son gelişmeleri değerlendirmeye çalışacağız. Gazeteci Muhammed Acar bizlerle birlikte. Hoş geldin.
Hoş buldum, teşekkürler.
Suriye'de yaşananları da görüyoruz. Aslında İran'ın İsrail'le olan savaşını, Gazze'de yaşananlar ve Lübnan'da yaşananları, Hizbullah'ın da silahsızlandırılmaya çalışılması ve üstündeki baskı. Türkiye'nin de Suriye'deki değişimde rolü büyüktü. Bölgede genel bir değerlendirme yapacak olursak gelinen durumda şu anda neler oluyor?
Şimdi Gazze'den başlayalım. Öncelikle kısa kısa değerlendirmiş olalım meseleleri. Suriye'yi biraz daha konuşmak lazım. Daha geniş konuşmak gerekiyor. Başta ateşkes dendi Gazze'de. Trump'ın 20 maddelik bir planı ortaya çıktı. Filistin direnişi bu planı kabul etmedi. Bir kısmını kabul ederek ateşkese varmayı taahhüt etti. 10 Ekim'de bu gerçekleşmişti. Bir aydan uzun bir zaman oldu. Ardından Mısır'da bir tiyatro gerçekleştirildi. Bu tiyatroyla birlikte iş sulandırılmaya başlandı. Yani biraz daha o direnişin kabul ettiği nokta farklı bir yere doğru evriltilmeye çalışıldı. Bunlar olurken Trump ve Netanyahu direnişin silahsızlandırılması propagandasını yoğun bir şekilde yürütmeye devam ettiler. Tüm bunlar olurken. Bu başta yoktu. Daha sonra bu gündeme geldi. Bunu başta Amerika ve İsrail söyledi. Her şey o kadar sistematik ilerliyor ki. Yani alıştıra alıştıra o sıcak suya atılan kurbağa misali yavaş yavaş sinsi bir şekilde bu proje ilerletiliyor. Yani direnişin kabul ettiği ateşkeste direnişin silahsızlanması yok. Mısır'a geliyor iş. Biraz daha farklı bir boyuta İsrail'le bütün bölge ülkelerinin dostane ilişkiler kurması gibi maddeler işin içine giriyor. Bu oradaki Mısır'daki zirveden sonra Netanyahu ve Trump bunlar silahsızlansın diyerek direnişi hedef göstermeye başlıyorlar. Bunun akabinde de son aşamada Katar'ın başbakanı çıkıyor ve biz bunun için zaten şu anda uğraşıyoruz diyor. Bu direnişi silahsızlandırmak için. Daha sonra Alman Başbakan Merz Türkiye'ye geliyor ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'a basın toplantısında diyor ki sizden de bekliyoruz diyor, bu Hamas'ı silahsızlandırın, bu konuda beklentimizi yerine getirin diyerek o da bu talebi dillendiriyor.
Destek bekliyoruz.
Yani bir ay içerisinde kademeli bir şekilde biz işin ateşkes boyutundan direnişin tamamen silah bırakması ve oradaki yeni oluşturulacak gücün bir şekilde Amerika ve İsrail'in de istediği ve kontrol edebildiği bir güç olarak yeniden ihdas edilmesi gibi bir durum görüyoruz.
Yani Mahmut Abbas yönetimi gibi bir şey.
Benzer bir şey.
Evet.
Mahmut Abbas olur, ismi Ahmet olur, Mehmet olur, fark etmez. Şimdi gelinen aşamada Türkiye, Katar ve Mısır'ın bu projenin maalesef işleticisi olduklarını biz görüyoruz.
Daha bir yıl önce yaklaşık olarak Kuvayi Milliye denenler şimdi silah bıraktırılmak isteniyor. Ne değişti diye burada sormak lazım. Şimdi Türkiye boyutu da bu. Burada Türkiye'nin de direnişin, Filistin'in, Gazze'nin gerçek savunucusu olarak görülen direnişin yanında durmaktan biraz daha farklı bir boyuta geçtiğini görüyoruz. Zaten son haftalar ve aylar içerisinde çok öyle işte Hamas lafı vesaire falan pek görmedik, duymadık. Yani liderlerden de duymadık yani. Burası böyle. Lübnan'a baktığımızda oraya da kısaca değinelim ve Suriye'ye gelelim oradan. Orada da benzer bir durum olduğunu görüyoruz. Aciz ve işbirlikçi Lübnan hükümeti tarafından oradaki direnişe de Hizbullah'da silah bıraktırılmak isteniyor. İsrail'in Lübnan'a hatırlayalım saldırıları artırdığı bir dönem olmuştu. O da yaklaşık bir yıl kadar önce. Bu ateşkese varılmadan önce zaten bir yıl oldu yaklaşık olarak ateşkese Lübnan'la, daha doğrusu Hizbullah'la İsrail'in ateşkese varmasından bu yana. İşte o ateşkesin hemen öncesinde çok yoğun saldırılar olmuştu malum. O süreçte Türkiye Büyük Millet Meclisi acil bir toplantı yapmıştı hatta. Bunu iktidar da istemişti, çağrıda bulunmuştu. Yani ateş yaklaşıyor bize. Ne yapmamız lazım? Bu İsrail tehdidi her tarafı sarabilir gibi bir gündemle toplanmıştı. Oldukça da güzeldi bu. Bunun gereği yerine getirilmesi lazımdı. Bir adım atılması lazımdı. Fakat o toplantıdan hiçbir somut adım çıktığını görmedik. Şunu söylemeye çalışıyorum. Şimdi o ateş daha tehlikeli bir şekilde Lübnan'da yakılmaya çalışılıyor. Bu Türkiye'yi de ilgilendiriyor aynı zamanda. Şöyle bir haritayı açıp baksınlar. Lübnan, Türkiye.
Evet.
Bu yani komşularımızdan biri aslında. Lübnan komşumuz diyebiliriz. Çok yakın bir mesafeden bahsediyoruz. Dolayısıyla buraya da ses çıkarmamız lazım ama burada da bir ses çıkarıldığını görmüyoruz. Net, somut bir adım göremiyoruz. Gelelim Suriye'ye. Şimdi Suriye'ye geldiğimiz zaman ülkesine yönelik tüm saldırı ve işgal politikalarına rağmen sessiz kalan bir Suriye'de bir rejim görüyoruz maalesef. Artık bir yıl oldu neredeyse, olmak üzere. Bir ay kadar sonra bir yıl olacak rejim değişikliğinden bu yana. Son olarak ne oldu? CENTCOM komutanı ve üst düzey ABD'li subaylarla birlikte efendim biz basketbol oynayan bir Colani gördük. Suriye rejiminin liderini gördük. Yani daha önce birçok defa Amerika ve İsrail tarafından bunların eliyle aldatılan, ülkesi bir şekilde komplolara maruz kalan bir Suriye var. Şimdi siz diyorsunuz ki bu Suriye'nin yeni cumhurbaşkanı benim, yeni lideri benim. Ama aynı zamanda Suriye'yi bölmek isteyen, parçalamak isteyenlerle de dostane görüntüler vermeye devam ediyorsunuz.
Ertesi gün basketbol oynadıktan sonra ertesi gün şeye gitti. Beyaz Saray'a Trump'la bir görüşme gerçekleştirdi. Tabii şunu söylemiyorum. Herkes herkesle görüşebilir. Yani görüşmeye bir şey demiyorum. Ama içerik biraz sıkıntılı. O içeriğe bakmak lazım. O oturma düzeni bile bize aslında çok şey söyler. Arkadaşlara onu da söyleyelim. Eğer bulabilirlerse o materyallerin olduğu yerde bir Trump-Colani'nin o dünkü görüşmesinden bir görüntü var, bir fotoğraf var. Onu da bir ekrana getirelim birazdan. Hani oraya baktığımız zaman da evet geldi. Bu iki devlet başkanının oturması böyle mi olur? Şekil bu mudur yani? Yani Trump oturmuş masaya, karşısına dizmiş. İşte Colani orada oturuyor.
Colani'nin CV'sini kontrol ediyor galiba kendisine.
Evet, yanında Vance var, onun yanında Barak var, Tom Barak var. Zaten bölge valisi, bütün pis işlerini Amerika burada ona yaptırıyor. Onları da yanına oturtturmuş bu şekilde. Muhtemelen şu yanındaki de Hasan Şeybani, Dışişleri Bakanı.
Dışişleri Bakanı.
Bu şekilde bir şey. Yani bu fotoğraf bile bize nasıl bir tahakküm ettiğini Suriye üzerinde, tahakküme sahip olduğunu Amerika'nın gösteriyor. Ama içeriye bakalım biz, içeriye. Colani ne söyledi, ne istedi? Suriye'nin, diyor ki, biz diyor Suriye'nin IŞİD karşıtı koalisyona katılması konusunu Trump'la görüştük ve IŞİD'le mücadele konusunda Washington'la görüşmeye devam edeceğiz. Şimdi IŞİD'le mücadeleyi nerede veriyorsunuz? Neyi görüştünüz? Yani talep ediyor. IŞİD karşıtı koalisyona Suriye'de katılabilir miyiz biz de? Ya bu Suriye'de siz kimsiniz ya? Siz Suriye'deki bir etnik bir grup musunuz? Sonradan oraya gelmiş bir şey mi? Sen kendine Suriye Cumhurbaşkanı diyorsun. Ya sen bu ülkenin lideriysen gidip niye Amerikan başkanından kendi ülkendeki terörle mücadele etmek için izin istiyorsun? Bunu kimse sorgulamıyor mu? Şimdi bunları sorunca yani ha, sen ne demek istiyorsun ya? Türkiye'nin orada desteklediği bir yönetim var vesaire falan gibi birileri böyle bir refleks veriyorlar. Ya bu bölgenin hayrına bir şey konuşuyoruz ya. Ya ülkelerimiz bağımsız olsun istiyoruz. Mevcut yönetim bugün karar versin Amerika ve İsrail emperyalizmine ve Siyonizmine karşı ben Suriye'yi savunacağım. Bağımsız bir şey, İsrail'i istemiyorum burada. Gelin bana destek verin. Türkiye, İran, kim varsa hep beraber olalım yani bölgede. Mısır, siz de bu şekilde davranın dese ben yarından itibaren mevcut bir Colani yönetimini desteklemeye başlarım. Ben işine bakarım. Adına değil ki. Geçmişi sıkıntılı. Geçmişine Şey çekeriz, bir beyaz sayfa açarız, yeniden başlarız. Ama durum öyle değil. Ya burada iyi bir şey konuşmaya, iyi olsun diye konuşmaya çalışıyoruz. Yani bu ülke senin değil mi? Nasıl sen kendi ülkendeki teröristle savaşmak için Amerika'dan izin istiyorsun, talep ediyorsun? Şimdi Sezar yaptırımları askıya alındı mesela bu görüşmede. 180 günlüğüne askıya alındı. Neden askıya alındı ve neden kaldırılmadı sorularını da burada sormak lazım. Askıya alındı çünkü Suriye onların dediği gibi bir yolda ilerliyor maalesef. İsrail ve Amerika'nın dediği gibi bir yolda ilerliyor. Ama olur ya falso verirsin. Olur ya bizim istediğimiz gibi tam olarak bir şeyleri yürütmezsin. O yüzden kaldırmadık. Tam bir yola gir. Artık bütün ipleri tam olarak ver. Sonra bakarız. Kaldırırız bir ara. Deniyor aynı zamanda. O da orada bir yerde tutuluyor o yüzden. Sürekli ertelenerek bir şeyler yapılıyor. Ve bir başka can acıtıcı mesele de Suriye bir yıldır bu rejim değişikliğinden bu yana işgal ediliyor İsrail tarafından. Colani diyor ki orada bir soru soruluyor. Bu görüşmeden sonra ABD basınına bir röportaj veriyor. Orada İsrail sorusu da soruluyor. Görüşecek misiniz vesaire. Doğrudan şu anda görüşmüyoruz ama diyor. Başkan Trump bizim İsrail'le görüşmemize aracılık edebilir. Yani bu konuda bize yardımcı olursa hatta diyor, bize seviniriz diyor. Evet, böyle de bir durum içerisinde Suriye'deki mevcut yönetim. Yani sürekli işgal eden, sürekli köyleri, kasabaları basan bir İsrail var ve hatta Şam'ı bombalayan, Cumhurbaşkanlığı sarayını bombalayan bir İsrail var ve Trump'tan da bu ricada bulunuluyor. İsrail'le bizim aramızı yapar mısınız? Gibi bir ricada bulunulabiliyor. Evet, tablo bu. Kendi ülkesindeki güvenliği sağlayamayan, oradaki güçlerle savaşmak için Amerika'dan izin isteyen, İsrail'le bizim aramızı yapın diyen bir yönetim var. Türkiye'de de bu maalesef nereden nereye falan diye o basketbol oynanan görüntüler verildi. İşte daha düne kadar terörist diye anılıyordu, şimdi nereye geldi diyerek bunlar övülerek ifade ediliyor. Bunlar övülecek şeyler değil. Değil. Dış politikada ne kadar yanıltıcı bir yönde ilerlediğini özellikle medyanın da bu süreçte yeniden biz Türkiye'de gördük. Kısacası şöyle toparlayayım. Tüm bu yaşananlar bize çok şey söyler.
Yemi yutan da özgür değil. Bunu anlamamız lazım. Yemi yutan işte Suriye. Yemi yutuyor. Özgür değil. Direnen de zaten hedefte. Yani sen Amerika'nın ve İsrail'in hedefinde misin? Mesele bu. Amerika ve İsrail'e teslimiyetle elde edebileceğiniz hiçbir şey yok. Bu görüldü artık. Tüm değerlerinizi bir kenara bırakır, tüm bağımsızlığınızdan vesaire bunlardan vazgeçerseniz o zaman başka bir şey konuşulabilir. Ama o zaman zaten öyle bir durumda siz zaten onlardan olmuş olursunuz.
Hatta şöyle bir şey vardı.
Siz siz olmazsınız artık.
İran İslam Cumhuriyeti rehberi Ayetullah Hamenei'nin Amerika düşmanlarına, dostlarına daha çok zarar veriyor aslında düşmanlarından. Bu Ukrayna'da bir örneğiydi aslında.
Tabii, tabii.
Suriye'de yine aynı şekilde Colani kimlerle dost olmaya çalışıyor görmek lazım aslında bunu.
Evet, evet, aynen öyle. Olan yine o aradakilere oluyor. Bu yanılgıya şimdi en son düşenlerden biri de işte Lübnan. Lübnan'daki yani o işbirlikçi hükümet zannediyorlar ki biz Amerika'nın her istediğini yaparsak bize dokunmaz, biz emniyette oluruz gibi görülebiliyor. Zaman zaman bu yanılgıya Türkiye'de de düşüldüğünü görüyoruz. İşte tüm bu bölgede olanları, Suriye, Gazze ve Lübnan'da olanları görerek ülkemizin yöneticileri de meseleyi daha dikkatli bir şekilde değerlendirmeleri gerekiyor. Teslimiyetle, işbirliği yaparak hiçbir şey elde edilemiyor, edilemedi. Bu Siyonistlere ve emperyalistlere karşı bu zamana kadar bunun bilincinde olmak gerekiyor. Evet. Ülkemizin içinde bulunduğu durum maalesef bizi çok ümit var kılmıyor. Ben de oradan tamamlamış olayım. İçeride bir birlik sağlanamadı ki yarın öbür gün Allah muhafaza karşımıza işte İran'a yönelik 12 günlük savaşta gördük. Topyekün işte halk, çoluk çocuk demeden yine İsrail zaten bunları gözetmiyor. Saldırılar yaptı. Gazze'ye ne yaptıysa oraya da onu yapmaya çalıştı ama milletin birleşmesi karşısında bu başarısız oldu. Biz Türkiye'de toplum olarak içeride de çok bölünmüş durumdayız.
Maalesef.
Mevcut iktidar bunu maalesef bu politikayı güttü yıllarca ve iş biraz farklı bir noktaya geldi. Bunu biraz gidermemiz gerekiyor. Tekrar birliği, milli birliği sağlamamız gerekiyor. Yarın öbür gün mesele Türkiye olduğu zaman 15 Temmuz'daki o ruhu, işte 10 yıl önceki ruhu hala kaybetmememiz gerekiyor. 2025'te de aynı ruhu bir şekilde diri tutmamız gerekiyor. Bunun için de iktidara, topluma, hepimize büyük görevler düşüyor diye düşünüyorum.
Evet. Bu da toplumun bir kısmını ötekileştirerek olmayacağı için iktidara çok büyük görevler düşüyor dediğin gibi.
Tabii ki.
Çok teşekkür ederim sana da değerlendirmen için.
Ben teşekkür ederim.
Efendim bu haftalık da süremizin sonuna geldik. Haftaya farklı bir konuyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.